Çok iyi olacak gerçekten.
Olur abi, yaparsın. Niye yapmazsın?
Vallahi yani ben bundan var ya case'leri büyük satın alırım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Ben şeyi almadım ya. Şu laboratuvar sonuçlarını almadım ya.
Ya alırsın sonra. Çok acıktım. Hadi gel yemek yiyelim hemen.
Bir dakika dur.
Oğlum çok acıktım ya. Acelesi var mı?
Tamam. Benim bilgisayarda var ya. Asistana söylerim çıkart.
E tamam işte hallettik tamam. Hadi gel çıkalım.
Hadi hadi işe yarar bir şey çık hadi.
Benim de sizinle konuşmak istediğim şeyler vardı.
O zaman iyi ki gelmişim.
Keşke daha sık gelseniz.
İşlerim çok yoğun Neşetciğim.
Ha, bu arada sizinle tanıştırmak istediğim biri var.
Ha, beni kimle tanıştıracaksın çok merak ettim.
Buyurun. Ben de bu arada arayayım da gelsin. Açmıyor ama döner o bana birazdan.
O halde konumuza dönelim.
Tabii. Benden bir açıklama bekliyorsunuz sanırım.
Evet Neşet. Seni dinliyorum.
Bu da nereden çıktı ya?
Ne o Neşet?
Hiç.
Neşet. Pardon ya, ben yalnızsın sanıyordum.
Aa, gel gel Çağdaş. İşte sana bahsedip durduğum o mutluluk haplarının mucidi.
Merhaba. Ben Aysen. Aysen Berk.
Çok memnun oldum efendim, hoş geldiniz.
Heisenberg dedikleri Aysen Berk'miş ya. Türkmüş üstelik, kadınmış.
Aysen Hanım, sizin şu mutluluk hapı uyuşturucu tarihinde bir devrim, inanın. İnanılmaz talep görüyor.
Ne mutlu bana.
Sizinle daha önce tanışmayı çok isterdim ama bugüne kısmetmiş. Gerçi dün akşam da olabilirdi ama ne bileyim.
Sahi Neşet, dün akşam ne oldu? Yani neden benim gelmemi istemedin?
Gecede davetsiz misafirler vardı. Sizinle ilgili bir şeyler duymuşlar.
Umarım kimliğim açığa çıkmadı.
Yok, ucuz atlattık diyebiliriz.
Kimliğimin açığa çıkması tüm operasyonu mahveder, değil mi Neşet?
Ham madde sıkıntısı çektiğinizden haberim var. Temin edebilecek yeni yerler buldum. Hatta dosyasını şuraya saklamıştım.